Ben bu kadar uzun soluklu olmaz, belki kapatırlar gider diyordum ama kapatıp gitmediler. Merhaba arkadaşlar, Game of Thrones, Kingsroad, RPG pek denmez bu türlere, pek RPG demek istemiyorum çünkü seçim hakkını çok fazla size vermiyor. Bir hikaye üzerinden oynadığınız hikaye tabanlı, birazcık da MMO unsurları barındıran bir oyun. Mobil tabanlı bir oyun. İşin açıkçası ilk defa ben de bir mobil tabanlı oyun oynadım. Bu kadar uzun soluklu ve içerikleri oldukça yeterli. Kısaca oyun bu şekilde, çok ayrıntıya girmeye gerek yok hani bu konuda. Standart bir mobil oyun kıvamında 10 yıl önce kadar çıkmış bir oyun. Yeni nesle birazcık uydurarak tekrar çıkış yaptı. Şu an için iyi gidiyor. Ben bu kadar uzun soluklu olmaz, belki kapatırlar gider diyordum ama kapatıp gitmediler. Güncelleme de getiriyorlar ve gayet de güzel güncelleme getiriyorlar. Aylık sezonlarda yapmaları gereken, ihtiyaç duyulan tüm güncellemeleri getiriyorlar. İlk güncellemede oldukça oyuncuyu oyunun içerisinde tutacak şeyler yaptılar. Ek görevler getirdiler. Hani boşta kaldığınızda yapabileceğiniz görevler ve bu görevler sizi diğer oyunculardan, hani çok fazla oynayan bir kişi çok ileri atmıyor. Bir aylık bir süreç içerisine sığdırabiliyorsunuz bu görevleri, yeni gelen görevleri de. Sezon bazlı geldi görevlerin çoğu da. Burada sistemleri de değiştirdiler ama genel itibariyle oyunda başladığınızda yapmanız gereken şeylerden bahsedeyim. Yani oyunda ben ne yapacağımı bilmiyorum dediğiniz durumda oyunun bir rehber kısmı var. F5'e bastığınızda çıkıyor. Bu mücadele vazifesi sizi adım adım sona yaklaştıran bir bölüm. Burada neler yapmanız gerekti? Bir şeyleri atladıysanız hani şurada şunu yapmamış, mülkü 3. seviyeye çıkartmış olmam lazım demek ki. Bu bölüm 3'te buraya gelmiş. Yani siz şuradaki görevleri yapmışsınızdır ama şunu yapmadığınız için ilerleyememişsinizdir. Burada bunu yapmanız gerekiyor. Yani burada bu yazıyorsa bu gerekiyor. İşçi, ben de diyordum ya işçi bu kadar önemli değil ama endgame'e ulaştığınızda kaliteli işçi bulmuş olmak önemli. O yüzden günlük bu işçilere de bakmanız, artırabildiğiniz kadar mülkünüzü de artırmanız gerekiyor. Onun dışında çeşitli görevler yaparak alabildiğiniz bir günlük ödül var. Ben şu an daha bitirmemişim bugün için. Haftalık var. Yani günlük kadar kolay doluyor işin açıkçası. Bazen bir günde dolduruyorsunuz. Burada keşfet görevleri var. Bunlarla aslında görevlerden ziyade bir şeyi edinmek istediğinizde buradan bakıp, örnek veriyorum mücevher cilası. Burada kaç enerji istedi? Gene zaten hepsi buradakilerin aynı ama diğerlerinde değişiyor. Kaç istediği gözüküyor.
Buna göre gidip gücünüze göre yapabilirsiniz. Hani bu bir fikir oluyor. Bu nereden düşüyordu? Ya oyun başında yaşayacağınız bir problem. Bu nereden düşüyordu diyeceğiniz bir şey. Burada beceri puanlarını nereden alacağınızı gösteriyor. Bunlar ek beceri puanları. Bunların hepsine tek tek bakıp almadıysanız almanız gerekiyor. Normal ana görev zincirinden ayrı olarak alabildiğiniz görevler. Buralarda mesela koymuşlar. Bunları unutmamanız için. Buraların tamamını gözden geçirmeniz gerekiyor oyunda. Ben tıkandım dediğiniz anda rehber kısmını açıp buralarda alabileceğim, atladığım bir şeyler var mı diye bakmanız gerekiyor. Kimseye bu konuda sormanıza gerek yok. Veya bir oyun dışı bir rehbere ihtiyacınız yok aslında bu oyunda. Ki zaten oyun Türkçe. Tamamı Türkçe, anlatımları Türkçe, hikayesi Türkçe. O yönden de güzel. Oyuna başladığınızda en erken safhada bir ittifak bulun. Mümkün mertebe büyük bir ittifak olmasın ama en azından bir iki seviye olursa, çok kalabalık olmayan. Çünkü online süreniz düşük olursa sizi atabilirler. Bizim ittifakımızda boş yer olursa buraya da gelebilirsiniz. İttifakın ismi Kedimi7, nickimle aynı. Çok uğraşmadık açarken. Daha sonra da zaten başka bir ittifaka geçebiliyorsunuz. O konuda da bir sıkıntı yok. Onun dışında becerilere gelelim. Becerilerde ben suikastçı sınıfı olduğum için kendim karakterim üzerinden örnek göstereceğim. Build'iniz önemli birazcık ama yine de etkisi güçlü skill'ler maalesef var. Hani örnek veriyorum, döner tekmenin etkileri güçlü. Oldukça yeterli bir hasarı var ve afallatma dediğimiz sersemletme etkisinden ziyade afallatma barını çokça düşüren bir yetenek ve bunu da eğer itemlarınızdan bonus alarak, şu şekilde bonuslar alarak tüm itemlarınıza şöyle bonuslar geliyor. Pusu mesela gelmiş bana veya işte şurada zehir etkisini güçlendirecek şey, tüm itemlarınızda da bu var. Becerilerinizi bu şekilde güçlendirip hangisini güçlendirdiyseniz, bana örnek veriyorum pusu geldi. Baktım mantıklı kullanmak tek döner tekmeye göre daha mantıklı oluyor. Bir de pusu artı bir geldi. İki kere kullanıyorum. Mesafe kapatma da güzel oluyor. Kaçtığınızda hızlı bir şekilde yanına girebiliyorsunuz. Büyük bosslarda işinize yarıyor. Yani kaçıyorsunuz, koşana kadar kendine gelmiş oluyor. Hareketini tamamlamış oluyor. Veya döner tekmede bulabiliyorsanız döner tekme iyi oluyor. Yeteneklerde diğer klaslarda da 3 aşağı 5 yukarı sistem aynı. Hani hangisinin özelliklerini genelde artırabildiyseniz onun üzerinden ilerliyorsun. Çünkü ek avantajlar tanıyor. Burada mesela zehirde işte eğer paslı zırh bulursanız afallatma hasarı artıyor. Veya zehirli bulut yarattığınızda da bir patlama alanı yaratıyor. Şu an burada gözükmüyor. O alan içerisinde sürekli giren çıkan herkes zehirlenmiş oluyor. Veya onun içerisinde bir şekilde pozisyon alarak vurmasanız bile boss'u tuttuğunuzda o zehir devam ediyor. Aktif yeteneklerden ziyade temel yeteneklerde de aslında 4 çeşit vuruş kombinasyon şansı tanıyor oyun. Fakat bunları yapmak, yani şunun dışında hatta belki şunu yapabilirsiniz ama şu komboyu ve bu komboyu Yapmak çok zor. Niye çok zor? Aslında sol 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 sağ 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 vuruyorsunuz ve bitmiş oluyor. Vurmuş oluyorsunuz. Ek özelliklerini de seçtiğinizde güzel bir etki bırakmış oluyor. Fakat ufak bir hasar aldığınızda bu vuruş kombinasyonu bozuluyor. O yüzden çok bir anlamı kalmıyor. Çok tecrübeli bir oyuncu nerede ne yapmanız gerektiğini über bir şekilde bilmiyorsanız en hızlı olanı sol sağ sağ tüm klaslarda aynı şekilde var. En ideali bu oluyor. Ben de burada özellikleri seçtim ve verebilir sadece bunu kullanacağımı düşünerek bunu verdim. Düz vuruşla ben hasar vuruyorum genelde. Şunları da açıyorsunuz yine birer iki puan verdiğinizde. Şunlar zaten 1 puan geliyor. Kalan puanları da şunlara verdim. Beceri yetenekleri bu şekilde. Nitelik ağacı. Nitelik ağacı biraz esnek olabiliyor karakterden karaktere ama nitelik ağacı tüm karakterlerde aynı. Kullanım şekli farklı olabiliyor. Çünkü ufak tefek yeteneklerde debufflar farklı oluyor. Ben de zehir varken şövalyede veya kral askerde zehir olmayabiliyor. Ona göre bir build tasarlıyorsunuz ama buralarda zehirle ilgili zaten çok bir şey yok. Ya saldırı üzerinden gidiyorsunuz ya da kritik hasar üzerinden. Ben daha çok kritik hasar üzerinden gidiyorum. Fight sırasında %50 critical şans, %200'ün üzerinde de crit hasar oluyor. Bu şekilde bir build yaptım. Set özelliklerimi de göstereceğim zaten ona göre. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Oyunda guard alma var. Guard alma da yapmanız gerekiyor. Oyunun erken safhalarında birçok mobu böyle bir iki skill atarak, bir sol sağ sağ yaparak ha, çok kolaymış bu oyun falan dedirtiyor ama oyunun artık ilerleyen safhalarında kesemeyeceğinizi düşündüğünüz bosslar karşınıza çıkartıyor. Yani pot kullanmanız gerekiyor, fokus olmanız gerekiyor. Ben şimdi daha net göstermek için farklı bir şekilde göstereceğim guard'ın olayını. Hani bir düz şu şekilde guard alma var. Bu guard. Bir de savuşturma var. Savuşturma yapabilmeniz için karşınızdaki düşmanın hareketlerini bilmeniz gerekiyor. Bosslar oldukça <laughs> farklı hareketler yapabiliyor. Sırf yani siz kesinlikle anlamayın diye 3 farklı bir hareketi oluyor ve bunları sırayla falan da yapmıyor. Ve çok hızlı gerçekleştiriyor. Hani böyle bir soldan vurayım gibi yapıp bir anda çok hızlı bir saldırıya çevirip sonra bir daha yavaşlatıyor. O kombinasyonu yapmanız çok zor oluyor. Daha şu an zehir ve alevlendirme yapmadığım halde 30k kadar crit vuruyorum. Benim düz vuruşlarım şu an 36-40k civarında vuruyor. 45k civarında bir hasar vurduk. Bunun en büyük etkisi bir kere sarı vuruşları da guardla karşılayabiliyorsunuz. En önemli kısmı o.
Eğer o özelliğe vermezseniz bu karşılamayı yapamıyorsunuz. Bir de ayrıca kesinlikle karşısından olması gerekiyor. Şöyle olduğunuzda bakın mesela şu an yaptı aslında ama tam karşılamadığı için counter atak yapamadık. Bak, afallatmasını neredeyse %30 %40 civarında indirdi. Büyük bosslarda da hemen hemen yani çok büyük canı olanlarda da ona göre daha az hasar yaratıyoruz. Her skill'in farklı etkisi var. Bir öldürmeye gerek yok. Neyse, kapatalım. Guard almadan ziyade nitelik ağacındaki savuşturma yeteneğini kesinlikle vermeniz gerekiyor. İsterseniz oyunun başında verin. Ben biraz fazla verdim ama buradaki hiddet kazanımı için verdim bunu. Burada savunmaya da verdim. Çünkü buraya gelebilmek için 20 puan gerekiyordu. Birkaç puan daha harcadım. Bu şekilde bir build oluşturdum. Yine burada da hiddet kazanımı için gerisinde crit verdim. Bunu internetten build'lere bakabilirsiniz. Başka oyuncular var ama çok fazla yayıncı yok işin açıkçası. Ama internette, YouTube'da falan oyuncular, iyi oyuncular böyle kısa bir video falan atıyor. Onlardan da farklı örnekler alabilirsiniz karakterinize has. Videoyu beğendiysen bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutma. Yorumlara düşüncelerini okumayı çok isterim. Yeni videolarda görüşmek üzere.